Burak Özçivit'in Osman Bey karakteriyle başrolü üstlendiği Kuruluş Osman dizisinde Bayındır Bey'i canlandıran Deniz Hamzaoğlu'nun hayatı merak edilip araştırılmaya başlandı. Ünlü oyuncu hakkında ortaya çıkan gerçek ise duyanları şaşkına çevirdi. Hamzaoğlu'nun Yeşilçam yıldızının oğlu olduğunu ilk kez duyanlar şaşkınlıklarını gizleyemedi. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Usta sanatçı Hayati Hamzaoğlu'nun oğlunun da çok ünlü bir oyuncu olduğunu biliyor musunuz? Türk sinemasının unutulmaz en iyi kötü adamlarından biri olan Hayati Hamzaoğlu rol aldığı sayısız filmle adını Yeşilçam tarihine altın harflerle yazdırmıştı. 200'ün yakını filmde izleyici karşısına çıkan Hayati Hamzaoğlu henüz 67 yaşındayken akciğer kanseri nedeniyle aramızdan ayrılmıştı. Sert mizacıyla hatırlanan Hayati Hamzaoğlu en son 1998 yılında Aynalı Tahir filminde rol almıştı. Maddi nedenlerden dolayı ilkokuldan sonra eğitimine devam edemeyen Hayati Hamzaoğlu kuyumculuk ve kunduracılık gibi pek çok farklı işte çalıştı. Trabzon doğumlu oyuncu 1999 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde de Yaşam Boyu Onur Ödülü'nün sahibi olmuştu. Peki sinemamızın efsane ismi Hayati Hamzaoğlu'nun oğlunun son dönemde ekranlarda gördüğümüz genç bir oyuncu olduğunu biliyor muydunuz? Kötü adam rolleriyle hafızlara kazınan usta oyuncunun oğlu meğer kendisinden ünlüymüş. Hayati Hamzaoğlu'nun oğlu Deniz Hamzaoğlu'ndan başkası değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.